Ilıman bölge bitkisine ait bir dal parçası içerisinde su bulunan U borusuna şekildeki gibi yerleştirilerek bir deney düzeni hazırlanıyor. Bu dal parçasına çeşitli işlemler uygulanmaktadır. Bu uygulamalara bağlı olarak bitkinin terleme hızında meydana gelen değişimleri gösteren aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur? Grafiğimizi çizdiğimiz zaman sıfır ile bir saatleri arasında vantilatör konularak rüzgara maruz bırakma. Burada rüzgara maruz bırakıldığı zaman terleme hızı artar. birinci ile ikinci saat arasında ışık şiddetini arttırma. Eğer ışık şiddeti artılacak olursa e, terleme de daha da artar. İkinci ile üçüncü saat arasında ise karanlık ortamda bekletme. Üçüncü saatte. O zaman karanlık ortam bırakılırsa yani fotosentezi gerçekleştiremeyeceğinden dolayı buradaki terleme e, azalır. Üçüncü ile dördüncü saat aralığında ise yaprakların alt yüzeyini vazelinle kapatma. O zaman e, buradaki terleme daha da azalmış olur. Yani yanıtımız D seçeneğidir.